Evet, yayındayız.
Yayındayız. Herkese merhabalar.
Yayında mıyız?
Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Üçüncü bir yarışmamızla karşınızdayız. Bugün eğlenceli bir etkinlikle karşınızdayız. Bu etkinliğimiz eğitim değil, e, sınav değil. Bu etkinliğimiz bir bilgi yarışması. Hepimizin çok eğleneceğini düşünüyoruz. E, bugünkü ödülümüz şahane. Hemen Ayşe'ye, Fatma'ya, Mehmet'e haber verin. Bütün işi gücü bıraksınlar, koşsunlar, gelsinler. Bu akşam ödüllerimizden bahsedeceğim. Birinci olan katılımcımıza tablet ödülümüz var.
Şöyle gösterelim.
Lenovo tablet.
Ee, çok soru geliyor. Yarışmaya nasıl katılacağız? Şu an bizi takip eden herkes yarışmaya nasıl katılacağını çok net bir şekilde anlayacak. Anlatacağız. Basit bir sistem. Birçok kişi tahmin etti. Evet, Kahoot üzerinden yapacağız. Ee, iki bin kişiyi bu yarışmaya şimdi dahil edeceğiz. Evet, yedi yüzü de geçtik. bini de geçtik. Harika.
Güzel.
Çok güzel.
Artıyoruz.
bin beş yüz, bin yedi yüzü yakaladık. Ee, sorularımız edebiyat, sanat, spor, genel kültür, tarih. Her yarışmamızda farklı farklı alanlardan gelecek. bin sekiz yüzü de aştık. Arıların peteklerini inşa ederken kullandıkları geometrik şekil aşağıdakilerden hangisidir? dört yüz yirmi dokuz cevap geldi. Harikasınız. Evet, dört yüz on bir kişi Nasrettin Hoca diyerek doğru cevapladı.
Güzel.
on bin altı yüz bir ile Sevgi on bir altmış beş üçüncü. Ceren'in Psikoloji on bin yedi yüz iki ile ikinci. on bir bin altı yüz dört puanla birinci Osmaniye seksen oldu.
Birinci,
Ev Okulu Derneği olarak bendeniz derneğin başkanı Mehmet Hilmi Eren olarak
ben Deniz, Derneğin Genel Müdürü, Psikolog Buse Fidan olarak.
bu akşam için bizlerle olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek affola, görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.